Enfal suresinde yani 8. surenin 41. ayetinde şeytan Allah'a sığınırım. Cenab-ı Allah diyor ki bilin ki diyor ganimet olarak aldığınız herhangi bir şeyin 5'te 1'i Allah'a ve Resulüne. 5'te 1'ini kim alıyor? Peygamberimiz alıyor. Elbiseler, ayakkabılar, kafir, sapık adamlar. Yiyecek, altın malzeme, mesela pirinç, bulgur ne varsa hepsini ele geçiriyorlar. Ne yapıyor? Bu kafire ait demiyor ki Müslümanlar. Kullanıyorlar. Bak mesela diyor ki mücadele sonucunda ele geçen kılıç, kalkan, elbise gibi şahsi eşya Müslümanlara dağıtılıyor. Elbiseler. Kafirler, sapık adamlar, kafir. Onlardan ele geçen elbiseler dağıtılıyor Müslümanlara. Buna seleb deniyor, seleb Arapça. Ahmak yobazlar bunu Müslümanlara haram kılmaya çalışıyor. Seleb. Evet. Hayber fethinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi kızı Fatma annemize dahil 5 yakın akrabasına 40'ar vasak yaklaşık 5'er ton hurma veriyor. 5'er ton. Ya bu odayı doldurur 5 ton yani. Çaka çaka. Hakikaten bu oda dolar 5 ton <laughs> hurma. Bir kişiye 5 ton. <laughs> Yi babam yi. <laughs> Maşallah. Maşallah. Hayber adam kafir hurması diyor. Lan ahmak. Hurmanın ne suçu var serseri? O kafir ayrı mesele o, tamam. O ganimettir, nimettir Müslümanlar için. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi kızı Fatıma da dahil 5 adet yakın akrabasına 40'ar vasak yaklaşık 5'er ton hurma veriyor. Ayrıca kendi hanımları olan Hazreti Ayşe, Hazreti Hafsa, Hazreti Ümmü Habibe, Cüveriye, Zeynep binti Cahş, Safiye ve Meymune ve Ümmü Saleme annelerimize 100'er vasak yani yaklaşık 13'er ton hurma veriyor. 13 ton. Her birine bir kişi 13 ton. <laughs> Ya 13 ton ne? <laughs> Ucu bucağı olma. Buraya da sığmaz 13 ton. <laughs> Mesela Mureysi'de elde edilen zaferde 2000 deve ve 5000 koyun Müslümanlara dağıtılıyor. Yobaza göre o olmaz.